Merhaba arkadaşlar, ben Nurten Karadağ, değerli meslektaşım Osman Nergiz'le birlikte bugün sizlere buradan Hueber Info Centrum'dan önceleri sizleri burada güzel çayımızla, kahvemizle ağırlarken bugün bu şekilde sizlere Hueber Interaktiflerin içeriklerini, detaylarını, dijitallerini, yeni neler var sizlere çok güzel müjdelerimiz var. Bunları aktaracağız.
Evet. Ee, biliyorsunuz pandemi süreciyle birlikte bir çözüm yolu bulmuştuk. Burada hepiniz bir sistemimize üye olduktan sonrasında kitaplarımızı altıncı ayın otuzuna kadar indirip kullanabileceğiniz bir çözümdü bu. Bu çözüm gerçekten netice verdi ve birçok öğretmenimizden teşekkür mesajları aldık. Ve bu Hueber Interaktiv'i bundan sonraki süreçte de kullanmaya devam edeceğiz sizlerle birlikte. Bu durumda yeniden bir sistemimize üye olmanız gerekecek. Üye olduktan sonrasında yeniden bizlerden bir kod alacaksınız. Bu kodları sisteminize, yani hesaplarınıza giriş yaptıktan sonrasında üç sene boyunca bu hesabı, bu kodları, bu kitaplarınızı dijital olarak ister online ister offline olarak kullanmaya devam edebileceksiniz.
Evet.
Şimdi videomuzda Nurten Hocam'la birlikte bunların nasıl yapılacağını, nasıl e, uygulayabileceğinizi ve bu siparişlerin de en basit halde nasıl yapacağınızı anlatacağız sizlere. Değil mi hocam?
Zevkle.
Başlıyoruz o zaman.
Değerli meslektaşlarım, bu bölümde de sizlere Hueber Interaktif'in ne olduğunu, online, offline dediğimiz zaman bununla ne anlamamız gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şöyle ki online olarak girdiğimizde şöyle sizlere göstermek istiyorum hemen. Bakın Schritt International'e geldim. Sizlere tabii ki seçmiş olduğunuz kitapların şifreleri gelecek ve siz o şifrelerle online girdiğiniz zaman burada kitabı, seçtiğiniz kitabı şuradaki kırmızı bölümde Aufrufen bölümüne tıkladığınızda online olarak kitabın içerine, içeriğine gireceksiniz. Ben hemen şuradan kitabımızın içeriğini hızlı bir şekilde size göstermek istiyorum. Bakın burada sayfaları aşağı yukarı indiğimiz zaman üç bölümden hem audio olarak dinlememiz var. Bu yeşili tıkladığımızda Übunglar yani alıştırmalarımız mevcut. Burada maviyi tıkladığımızda da videolarımız mevcut. Şöyle sayfanın her sayfanın her bir köşesinde içeriklerin hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Offline olarak dediğimizde de bakın sol köşede burada ok işaretinin yanında App Download'un bölümünde tıkladığımızda da offline olarak yani e-book şeklinde arzu ettiğinizde girdiğinizde kullanabili-, açıp P D F formatında kullanabileceksiniz.
Nurten Hanım size biraz önce Hueber Interaktiv'in ne olduğunu çok özet bir şekilde anlatmış oldu. Ben sizlere şimdi Hueber Interaktiv için bu derslerinizde kullanacağınız kitaplar için gerekli olan kodların nasıl temin edileceğini sizlere göstereceğim. Bunun için bizlerden şu karşınızda görmüş olduğunuz formu alacaksınız. Bunu WhatsApp üzerinden bizlerden temin edebilirsiniz ya da mail olarak da sizlere gönderebiliriz. Bizlerle irtibata geçmeniz yeterlidir bu durumla ilgili. Bu formu aldıktan sonrasında forma öncelikle mail adresinizi yazıyorsunuz. Ardından adınız, soyadınız, telefon numaranız, okulunuz ve kampüsü ve onun altında yer alan kitapları işaretliyorsunuz. Hangi kitapları dersinizde kullanacaksanız. Ve şunu belirtmek istiyorum öğretmen arkadaşlarım, sadece derslerinizde kullanacağınız kitapları lütfen seçiniz. Yani fazla kitap seçtiğinizde sisteme giriş yaparken sıkıntı olabiliyor. Ben burada mesela Dabayları seçtim. Bunların hepsinin seçimi yapıldıktan sonrasında, kitap seçiminizi bitirdikten sonrasında en aşağıda yer alan gönder butonuna tıklamanız gerekiyor. Gönder butonuna tıkladığınızda talep ettiğiniz kitapların kod siparişleri bizlere ulaşıyor. Bize ulaştıktan sonrasında en geç bir hafta içerisinde şu karşınızda görmüş olduğunuz maili bizlerden alacaksınız. Mailin başlığı Hueber Interaktiv kod siparişiniz veya Hueber Interaktiv Codebestellung şeklinde olacaktır. Maili açtığınızda mailin içerisinde bu kodun nasıl kurulacağı, sisteme nasıl giriş yapılacağını çok özet bir şekilde anlattık. Bunu Türkçe ve Almanca olarak anlattık. Ve mailin en altında da gördüğünüz gibi bir liste olacak. Bu listede kitabınızın adı yaz-, yazılı olacak. Ben şimdi bir örnek olarak bir tane kitap yazacağım. Bakın bu şekilde bir kitap ismi yazılı olacak. Siz hangisini sipariş ettiyseniz ve bunun bir kodu olacak. Sizin yapacağınız durum şudur. Bu kodu kopyalıyorsunuz.
Kopyaladıktan sonrasında ilk defa üye olacak olan arkadaşlar için bakınız, pandemi döneminde üye olmuş olabilirsiniz ama o dönemki üyelik bir beta versiyonuydu. Siz yeniden üye olmanız gerekiyor. Yani pandemi döneminde kullanan arkadaşlar için de bu geçerlidir. Herkes yeniden üye olması gerekiyor. Ama şu anki sisteme, şimdi üye olduğunuz sisteme bir kere üye olduktan sonrasında bir daha yeniden üye olmanıza, yani kayıt yaptırmanıza gerek yok. İlk defa kayıt yaptıracak olan arkadaşlar şu ikinci maddeye dikkate alabilirler. Bu ikinci maddede de ayrıntılı bir şekilde sizin nasıl kayıt yapabileceğinizi, yani sistemimize nasıl üye olabileceğinizi anlatıyoruz. Gördüğünüz bu linke tıklanıyor. İkinci maddedeki bu linke tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda biraz önce kopyalamış olduğum kodu buraya yazıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Hemen altına geçerli bir mail adresinizi yazıyorsunuz. Ben şu anda kendi mail adresimi yazıyorum. Onun altına bir şifre yazmanız gerekiyor. Ve bu şifreyi tekrar ediyoruz. Bunları yazdıktan sonrasında Ich möchte mich als Einzelnutzer registrieren'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Institution tıkladığınızda sistem karışıyor. Einzelnutzer yapmanız gerekiyor. Ve aşağıdaki kırmızı butona, kayıt ol butonuna tıkladığınızda artık sistemimize üye olmuş oluyorsunuz. Sisteme kaydınızı yaptıktan sonrasında size bir onay maili gelecektir. Bu durumda bakın şu çok önemlidir. Ee, daha öncesinde pandemi döneminde üye olduğunuz mail adresleri bu sistemde çalışmayacaktır. Bundan dolayı daha öncesinde Hueber Verlag'da hiç kullanmadığınız, ilk defa kullanacağınız bir mail adresini buraya yazmanız gerekiyor. Çünkü daha önceki yaptığınız üyeliklerle buradaki üyelikler çakıştığında sıkıntı çıkıyor. Bundan dolayı yeni bir mail adresi açınız veya yedekte olan ikinci bir mail adresiniz, şahsi özel mail adresleriniz varsa bunları kullanınız. Ama ilk defa üye olan, bu sistemimize ilk defa giriş yapan arkadaşlar için bu durum söz konusu değildir. Onlar şu anki mevcut hangi mail adreslerini kullanıyorlarsa ondan giriş yapabilirler. Dediğim gibi pandemi döneminde ben bu mail adresimden daha öncesinde üye olduğum için bakın ben şu anda üye olamıyorum. Bunu bilgilendirmek istiyorum sizi, bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Kayıt oldum. İlk defa kayıt oldum ve ardından bana bir onay maili geliyor. Bu durumda da kesinlikle gereksiz postalarınızı, spam e, bölümünü ve gelen kutunuzu ayrıntılı bir şekilde kontrol edin. Bazen gereksizlere de düşebiliyor.
Bitte bestätigen Sie Ihre Registrierung şeklinde bir tane mail alıyorsunuz. Bu mailin içerisinde bir onay mailiniz var. Bu mailin üzerine tıkladığınızda artık sisteme resmi olarak onaylanmış üye girişinizi yapmış oluyorsunuz. Üye girişinizi yaptıktan sonrasında arkadaşlar tekrar size kodlarımızı yolladığımız maili açıyorsunuz. Kodlarımızı yolladığımız maili açıyoruz. Ve bu mailin üstündeki yer alan maddede burada linkimiz yazıyor. hueber punkt edipol punkt de. Bu linke tıklıyoruz. Tıkladıktan sonrasında üyelik girişimizi yapmamız gerekiyor. Bakın ben buraya daha öncesinde üyelik bilgilerimi yazmıştım. Şifrem de yazılı. Anmelden'e tıkladığımda sisteme giriş yapmış oluyorum. Mein Regal bölümünde şu anda mevcutta eklemiş olduğum kitaplarım neler varsa bunları görüyorum. İlk defa üye olan, üye olan arkadaşlar sadece bir tane kodu girdiğimiz için bir tane kitap gözükecektir. Geriye kalan kitapları da bunu haricinde diğer kitapları da eklemek için de her kitap ekleneceğine Startcode einlösen bölümüne bir kere tıklıyoruz ve burada kodlarımızı yazmamız gerekiyor. Gene aynı şekilde size mail olarak yolladığımız, kodlarımızı yolladığımız maili açıyorsunuz. Yani bu Hueber Interaktiv kod sipariş e, mailiniz olmuş oluyor. Hani demiştik ya en aşağıda bu şekilde bir tane form var. Burada da sipariş ettiğiniz kitaplarınızın isimleri ve kodları yazıyor diye. Buradan kodları kopyalamaya devam ediyorsunuz. Ben şimdi örnek olsun diye tekrardan bir kitap ismi yazıyorum. Ee, buraya da Menschen yazayım. Menschen A eins Arbeitsbuch. Evet, bunun da kodu şu, şu olsun. Bu kodu alıyorsunuz, işaretliyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonrasında buraya yapıştırdığımızda eingeben dendiğinde kodunuz giriş yapmış oluyor. Ben şu anda bir kod uydurdum. İşte tabii ki benimkini kabul etmedi. Sizinkiler geçerli bir kod olduğunda kitaplarınız sisteme düşmüş olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kitaplarımızı yüklemek bu şekilde çok basit. Dediğim gibi hızlı bir özet geçecek olursak bizlerden başvuru formunuzu alıyorsunuz. Bu başvuru formundan ihtiyaç duyduğunuz kitaplarınızı işaretliyorsunuz. Bize gönderiyorsunuz. Gönder dedikten sonrasında bir hafta içerisinde, en geç bir hafta içerisinde bizlerden mail alıyorsunuz. Kodlarınızın olduğu mail. O kodlarınızın olduğu mail üstünden de ilk defa üye olacak olanlar Oradan üye olacaklar. Daha öncesinde üye olanlar da gene o mailin içerisinde yer alan linke tıklayaraktan hesabını açıp buradan yeni kod girişlerini yapabilirler.
Evet arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde Osman Hoca bizlere kod siparişinin nasıl verileceğini anlattı. Ben de sizlere bu bölümde offline olarak dosyanın nasıl açılacağını, nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Şöyle ki sol köşede aşağıya doğru olan ok işaretinin üzerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sağ tarafta çıkan seçeneklere bakıyoruz. Bizim için uygun olanı seçiyoruz. Şöyle ki Mac var, Windows otuz iki bit var, Windows altmış dört bit var. Aşağıda tablet kullanıyorsak şayet App tabletimiz ya da Android olarak hangisini kendimize uygun görüyorsak onu seçiyoruz. Biz Windows altmış dört biti tercih ettik çünkü yoğunlukta kullanılan o olduğu için. Şöyle ki aşağıya üzerine tıkladık ve sol köşede zip dosyamız geldi. Zip dosyamızın da ok işaretinin üzerine tıklıyoruz. Klasörde gösteri bastıktan sonra bakın şurada hemen onu da kopyalıyoruz. Ardından açmış olduğumuz boş dosyamızın içine yapıştırıyoruz. Ve sonrasında bakın tekrar sayfayı açıyoruz. Açtığımız sayfamızı şurada kopyalıyoruz ve onu da sağ tarafa alıyoruz. Ardından üzerine tıkladığımız zaman sayfamız açılıyor. Açılan sayfada arkadaşlar az önce girdiğimiz mail adresimiz ve password'umuzla tekrar Bitte melden Sie sich an bölümünde girdikten sonra artık arzu ettiğimiz dijital kitabımız önümüzde hazır olacak. Bunun bir artı bir avantajını sizinle daha paylaşmak istiyorum. Şöyle ki bu dosyayı boş bir U S B'nin içine aktarabiliriz. Bilgisayarımızı yanımızda götürmemize gerek kalmadan sınıfımızda o bulunan akıllı tahtamıza U S B'yi takarak çalışabiliriz ya da okulda bulunan bilgisayarımızda rahatlıkla çalışabiliriz. Büyük bir kolaylık sağlayacağından eminim. Kolaylıklar diliyorum.
Sevgili arkadaşlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur bu açıklama videomuz. Yine de takılan bir durum olursa, merak ettiğiniz bir husus olursa bu durumda da bizlerden irtibata geçmekten de kesinlikle ve kesinlikle hiç çekinmeyiniz.
Evet arkadaşlar, aşağıda göreceğiniz telefon numaralarımız ve e-mail adreslerimizle bize rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.